Merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD 2. bölümdeyiz. Bugün yeni güncellemeye bakacağız. Güncelleme getirildi PK XD'ye. Şimdi onu bakacağız. Önceki bölümde sesim çok çıkmış, o yüzden özür dilerim. Şimdi hemen gidelim. Çok da bir şey eklememiştir zaten. Yeni güncelleme getirdiler. Ne getirdiler bakacağız. Bunlar var mıydı? Vardı. Bakayım yeni gelenlere. Şuradan hemen bakalım. Neler gelmiş. Yeni. Bunlar gelmiş. Ne diyor? Bilip Ejderha özel sadık dostu. Tür 004 özel. Bunlara bence verilmez arkadaşlar bu kadar paraya. Zaten benim param da yok. <laughs> Yani boş yere niye para vereyim? Neyse şöyle geri gelelim. Başka ne var? Bir gezelim. Onun dışında bize hediye falan yok. Bir bok vermemişler. Bu kim? Oveja Poderoso. Poderoso. Bir de evimize ışınlanalım. Ya ben hala arkadaşlar bunu bilemedim la. Bu nasıl oluyor? 0 ziyaretçim, 4 beynim var. Neyse gidelim. <coughs> Önceki bölümde sesim çok çıkmış arkadaşlar, o yüzden özür dilerim. Bugün bir bakacağım evime neler koyabilirim. Arkadaşlar şimdi şey diyeceğim. Şuraya bir gel. Temel öğelerde bunlar ne işe yarıyor ya? Bende var da bir sürü. Nereye koyacağım? Çoğu yerde koyamıyoruz. Onu bir söylerseniz sevinirim yorumlarda. Şimdi şuraya girelim. Bana abone olanlar bu videolarımı da izlesin arkadaşlar. Hemen girip. Arkadaşlar benim bu arada 3 tane bir ne sağlık dostum var. Şu kedi antrenman yapıyor. Beyaz köpek balığı, mini joker diye. Bunları daha bir şey almadım. Almayı da çok düşünmüyorum aslında. Ben çok pet kullanmam. Bunu YouTube'a yükleyeceğim. Hemen çıkalım.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi şuradan bir oynayacağım. Her zamanki gibi. Devam ediyoruz arkadaşlar. 1, 2. Benim burada rekorum 111 miydi neydi? Onu geçersem like atıp abone olacaksınız. Ama tabi olmazsanız da canınız sağ olsun. Ben sesi kapattım arkadaşlar çünkü çok ses çıkıyordu. Arkadaşlar ID'nizi verin. PK XD varsa, oynayan varsa aranızda ID'sini versin. Şöyle. İlk videodan daha uzun olacak bu video. <coughs> Öldük. 152 yaptım, 77 altın verdi. Neyse arkadaşlar, şimdi buradan çıkalım. Şuraya gidelim. Benim bir sürü biletim var. Bileti burada harcayacağız ama arkadaşlar burada çok da iyi olan bir şey yok. Ben de şundan var. Şundan var, şundan var. Ama çok da bir işe yaramıyor biletler. Hemen şuradan pet parade oynayalım. <coughs> Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi de sesim az çıkıyordur. Ya da arkadaşlar buradan çıkalım. Çık. Çık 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 çık.
Şu perili eve gideceğim. Arkadaşlar şuraya güncelleme mi gelmiş, ben mi yanlış görüyorum? Bir evin oraya ışınlanır mısın? Ya da geri bir arcade'e ışınlan. Bakın şurada parlayan bir şey var. Şimdi geriye ışınlan. Bakayım. Ya bu bir evin şeyi mi? Burada da bayraklı. Bu evin olan ilk defa görüyorum. Evet arkadaşlar, onun dışında gelen çok bir şey yok. O da vardı. O da vardı. Şuradaki neymiş? Oraya bir gidip baksak mı ki? Bir gidip bakalım hemen. Nere? Ha. Ya burası da var arkadaşlar ya. Şu hayaleti de yakalıyor. Aa, bal kabağı. Arkadaşlar bu bal kabağından da para toplayabilirsiniz. Bu arada ben PC'den oynuyorum. Yalan. Bunların bazılarından 1000 lira falan veriyor arkadaşlar. Yani işinize yarayabilir. Şimdi arcade'e gidip para kasalım biraz. Bu bölümün başlığı güncellemelere baktık olacak ama yani çok bir güncelleme göremedim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Çok bir güncelleme yok yani. Hatta bayağı güncelleme yok. 2 saat güncellenmesini bekledim arkadaşlar. Çok da bir şey yokmuş yani. Bunlar var mıydı? Vardı. Şu perili evde ne var ya? Ne? İşte perili değil. Neyse hadi çıkalım o zaman. Şu aradan geçiyormuşum büyük olur. Bence güzel ama çok da para verilmez. Dayı ben nereden geldim ama? Lan nereden geldiğimi unuttum. Ha. Evet, devam edelim. Bu araç çok pahalı ya. Neyse gidelim bir arcade'den para kasalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şeyleri ayarladım. Şimdi hemen gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir oyuna girdik. Start. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir şey anlayan var mı? Ölünce en başa dönüyoruz. Ya yürüyün gidin ya. <laughs> Ben arkadaşlar böyle şeylerde çok beceriksizim. Bu sefer de başka bir oyuna girdim arkadaşlar. Sesim inşallah çok çıkmıyordur. Bunun da ismi Squid Game. Evet, şimdi gidiyoruz. Nereden gideceğiz? Heh. Ben yanlış yerden mi başladım? Heh, şimdi başladım.
Ben yaptım lan. Bunun mantığı ne? Bu hiç yeşil ışık kırmızı ışık demiyor ki. Hah. Bunda mantık yok ki ama. Ölmüyoruz ki. Kırmızı ışıkta geçince. Bu biraz saçma olmuş arkadaşlar. Neyse videoyu burada bitireyim. Hadi hepinize görüşürüz. Bye.